Derken
Hepinize
Piggy iki çıktı sonunda, sonunda çeviremeyeceğim Furkiciğim, şarkı çalıyorum. Evet, söze gelebiliriz.
hepinize selam kepeciler. Bugün
Piggy iki çıktı.
bu arada introyu beğendiyseniz e, videoya ne?
Minitoon'un ağzına ettik.
Evet, bu oyun e, e, o introda gösterdiğimiz nedenden çıkmıştır, söyleyeyim.
Piggy iki evet. Biz biraz geç çekiyoruz. Chapter iki çıktı ama.
Evet, bu chapter iki.
Şu an Chapter iki yani bizim işte bu in, bunlar Chapter iki aç.
Selamünaleyküm. Ben ilk kez oynuyorum.
Chapter biri oynamıştın sen.
Evet.
Gençler arkadan hapur hapur sesler gelebilir. Nedenini sormayın lütfen.
Evet. Bir tane kakalık vardı o yüzden.
Yes.
Ya abi gele gele.
Lan ben neden gelmiyorum videoya?
Bu arada gençler herhalde yönü birazcık bir küçük bir sıkıntı var.
Lag.
Evet.
Normalde Among Us videosu çektik.
Çocuklar, No No'nun doğum günü.
Evet gençler, küçük bir baskın yedik.
Ses gelmiş olabilir.
Kesin geldi zaten. Şimdi bu arada ağzımda lollipop var, konuşamıyor.
Nedenini onlar soracak.
Evet. Pardon, şu anda burayı kesmedik. Lan ben seni öldürürüm.
Kapan diye bir şey var kanka. Tıklı.
Kapan.
Ha, lag var lag.
Ha lagmış şu anda, bu neden böyle diyorum. Kanka sen skinini nasıl öyle yaptın?
Öyle bir şey var.
Hello.
Piggy iki çıktı da çıktı, Allah çıktı, çıktı da çıktı, Allah çıktı.
Ben çıktım. <laughs>
Aynı serverda değiliz galiba.
Neyse. Şu şu bitsin. Geliriz. Metro ne? Metro Deniz. Allah.
Store kanka orası, dükkan, dükkan, pükkan.
Bil.
Gençler, gençler bu arada söyleyeyim.
Ay ne oluyor?
Bu Piggy birden önce, ay sonra geçiyor. Çünkü Chapter ikinin sonu ve Chapter birin sonunu ben biliyorum. Kanka peşinden pin pony geliyor dedim de yok, o sana gelmiyormuş.
Ne haber?
Ne haber?
Gençler bu arada Piggy oynayanlar bilir, T S P diye bir grup var.
Boom.
T S P'nin T S P'nin uzatılmış hali bu chapter'ın sonunda ortaya çıkıyor.
Oh yeah.
Yani chapter oynayın öğrenin siz de. Şimdi söylemeyeyim.
Not spoiler, not spoiler.
Nasıl bu? Skins Book iki de var bak.
Ana. Çok
Oo, Reşe zam gelmiş. Reşe zam gelmiş.
şey yok mu? Hani yeni gelen var ya, spoiler vermeyeyim.
Ha şey bu hani au.
Ha o.
Yok yok o yakında gelir.
Evet, zaten buradan görüyorlar yani.
Bu arada arkadaki herifi de gördünüz hep büyük ihtimalle.
Bak ya bak şu arkada bak kutular var ya bak. O kutuların bak üzerinde kırmızı gözlü bir şerefsiz var.
Belki zoom, hani belki zoom yapmışızdır bilmiyorum. Yani zoom yapmayı öğrenirsek yaparım.
Şu anda büyük ihtimal yapmışızdır.
Yapmadıysak da siz kör değilsiniz herhalde.
Play.
Aynı serverda mıyız? Evet.
Bu iki diyoruz. Bak zaten burada yakından görünüyor gençler. Bak yanında şu an.
Aynen o şerefsiz.
Player. Player.
Bende görünmüyor. Benim telefon küçük.
Görünmüyormuş.
Ya da şey aydınlatma.
Benim adım Rak.
Biraz daha baskın yiyeceğiz gibi bir şey geliyor bana. Kanka sen videoyu durdurmaya hazır ol.
Keşke ben olsaydım. Ee, şimdi birazcık ses geliyor gençler.
Gençler facecam açmayız büyük ihtimalle. Benim üstümde çünkü bir şey var.
Evet. Ha doğru. Ama ben kendimi göstereyim zaten.
Tamam dedektif. Onun burada olduğundan emin misin? Araştırmalarım bey burada olmuyor. Evet o burada. Seni seslendirmeni de efsane yaptım he.
Lan benim sesim öyle mi?
Evet. La bende niye bu kadar lag var?
Of bende de bir bir kas, kastı lan.
La tabletimde hiç lag yok peki de. İlk, aa ilk defa Roblox'ta kasıyor dersem yalan olur.
Ne haber?
Kanka şu an çok fena kasıyor. Şu an efsane kasıyor.
Bende de.
Kanka ben videodan çıksam bir sorun olur mu?
Bende de ama. Neden?
Çıkıyorum çünkü.
Tamam. O zaman.
Oyundan çıktım ben. Sen tek başına yöneteceksin.
Benim adım süper adam.
Piggy da Piggy, iki da iki, Piggy Piggy Piggy, iki iki iki, Piggy Piggy Piggy.
<laughs>
Dur. Çalayım hemen. Official haline. Official, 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 official.
Official Taylor.
Official.
Fish. Adana kebap fish.
Piggy iki'de bir adam gördüm ben, bir adam gördüm ben.
Kör adam.
O Gitti, traitor çıktı. Beni kaç saat kovaladı.
Açtım kapıyı.
Ama su, ama oraya süpürge lazımdı. Piggy kovalıyordu seni. Of.
Gençler küçük bir baskın yedik.
Piggy ikide bunlar olur tabii. Olur.
Lan sen kimsin lan?
Kanka düşmüş o. Bir şey elleme elleme. Kızgın.
Burada saklanacağım ben.
Kızgın.
Farecik.
Piggy, Piggy iki, iki, Piggy.
Fa Farecik, e, sen e, ne düşünüyorsun bu oyun hakkında?
Ya vallahi iğrenç olmuş lan. Bir sonra şikayet edeceğim. Chapter iki de iğrenç.
He, o zaman sen git e, şey o introda e, Minitoon'u introdaki gibi şey yap işte, o introyu görmeyenler.
Ya ben intro izlemedim ya.
Sen benim kanalın e, takipçisi değilsin herhalde. Nasıl faresin oğlum sen?
Bu arada gençler intro fikri benim aklıma geldi. O intro.
Vallahi ben direkt gidecektim çocuk. Dur lan dedi. Lan,
Piggy iki, Piggy iki, Minitoon yaptı. Piggy iki, Piggy iki, Piggy iki. Minitoon yaptı. Nefret ediyoruz.
lan bu ne? Bu, bu ne?
iki.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Reş, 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 reş.
Çok saçma.
Yeah, benden kaçamayacağız. Vlog'un kankası kanka.
Ay vlog, vlog kim ya? Ay, ay vlog kim ya?
Wolfie.
Sus ya.
<laughs> Ya kanka boş ver, oynayanlar biliyor.
Spoiler yok, spoiler yok.
Oynayanlar biliyor.
Bak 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 elimde bak ne var, bak sana bunu veririm.
Elinde zaten var kırmızı bir şey kanka.
Öldür lan.
Adam dediğim böyle ölür lan.
<laughs> Adam gibi öleceğiz.
Adam gibi öleceğim.
Adam gibi. Ne var?
Hayır.
<laughs> Neyse. Hadi sen Piggy müziğini çal. Ben bu bir mi oynayalım?
Evet, hayır. Sonra bir kurt gördüm Piggy Book ikide. Bence videoyu durdur kanka.
Tamam. Evet, maçımız bitti.
Piggy iki, Piggy iki, Piggy iki.
Mükemmel. Deli.
Şaka yapıyorum bir şey. Ya şaka yapıyorum, bir şey çiğnemiyorum.
Çınar'da. Şu anda büyük ihtimal biz eğer gösterebiliyorsak, ha bizim okumuz vardı ya edit yaparken. Onu siyah kırmızı gözlü şeyi gösteririz. Şu anda görüyorsunuz.
Ya unutmazsak gösteririz.
Zaten görmüşsünüzdür. O bir chapter bir değil.
Gen- Gençler bu arada biz en son Ağustos ayında video çektik. Bir buçuk ay geçti.
Abi bir kere dört ayda video atmamıştım. Bir tane katil kimle o arayı. Ama dört kişi katil kim, öyle bir katil kim değil yani.
Aynen.
Bildiğin dört kişi katil kim oynadık. İlk kez o kadar çok.
Bu arada gençler biz Among Us videosu çekeceğiz. Among Us'ı biliyorsunuzdur. Onu da yarın falan yükleriz.
Bilmeyen yoktur. Bot.
Ya belki şimdi çeker yarın yükleriz onu da bilmiyorum. Ya bu video bir kere bugün yüklenecek.
E belki o videoyu çekip bu, bu bugün de yükleyebiliriz.
Yok boşver.
Lan neden ben kekeledim?
Chapter bir mi? Chapter... Hayda chapter iki. Dur.
Benim adım.
Unutmayın. Biraz pil alıp buradan hemen çıkacak.
Lan sus lan!
Lan ne konuşuyorsun? Ama bir şey diyeceğim. Ee, e, lütfen havuç bulun da bana verin. Yani havuç bulursanız ben anlayacağım. Acaba buradaki havuçlar çürümüş müdür ya? Sence?
Bence çürümüştür.
Bence de.
Çünkü Eren burada.
Ki ha. Kanka bu arada buradaki Piggy bayağı bir psikopat.
Müzik çal.
Piggy ikide bir dükkana girdik. Bir psikopat karşımıza çıktı. Tam bir psikopat. At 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 at. Tam bir psikopat. At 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 at.
Vallahi psikopat. <laughs>
At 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 psikopat pat at at psikopat.
Oğlum bu nasıl bir pigi lan? Bu nasıl bir pigi? Abi iğrenç, o ne? Ay.
Lan virüslü mü o? E, Piggy ikide virüsün bitmesi lazımdı. O niye virüslü?
Spoiler verme.
Oğlum oynayan o biliyor zaten.
Oynama. Oha! Elinde döndürücü sopayı böyle vurdu.
Aynen ben biliyorum.
Şş, şerefsiz.
Videosunu izledim. Şimdi, kimden izlediğimi şimdi şimdi söylemeyeyim. Telif yeriz. Dur dur dur. Ekstra mod gelmiş mi? Allah cezanı.
<laughs> Onu, <laughs> onu da size edit olarak düşünün.
O neydi lan? O neydi? <laughs>
Onu biz yapmadık aslında.
Ya belki gelmemiştir videoda.
İnşallah gelmemiştir.
Ya geldiyse de siz onu edit olarak.
Dışarıdan pışıyor diye ses.
Evet gençler yanımızdan uçak geçiyor. Yürüyen uçak.
<laughs> Neyse. Bak, hard mode coming soon.
Ne ne? Show friendly items. Ne demek lan o?
Şey şey ee...
Kanka biz neden boş boş konuşuyoruz?
Neyse kanka video on iki dakika oldu, bence bırakalım artık. Ya neyse Piggy Book iki geldi.
İşte onun habercisiyiz biz de. Ya, bilmeyen kalmamıştır herhalde.
Evet.
Çıktığı ilk gün direkt popülere girdi.
beş bin beş bin beş yüz beş yüz milyon yıl oldu.
Ha, çıktığı saniyede zaten direkt popülere girdi.
Vallahi mi?
Neyse gençler, videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Ama hayır. Bunu bir müzikle bitirmeliyiz.
O zaman gelsin. Piggy iki, Piggy iki de dükkanda bir psikopat gördüm. Bir psikopat gördüm, bir psikopat gördüm, bir psikopat gördüm.
Ay Melodi heyecan çıkamıyorum şu an.